yirmi senede, yirmi senede, yüz senede yapılmayanları yaptık.
He, ne? He. Madem dürüst, niye?
Ha, İHA'lar, İHA'lar, SİHA'lar.
Niye hesap? İhaleler ihaleler dediğin adam her...
Bak buraya geldi. Bak buraya savaş gemisi geldi.
Et kaç para? En büyük paran kaç para?
Olsun, hiç önemli değil.
Yarım kilo et alamıyorsun.
Aç kalırım. Aç kalırım, vatansız kalmam.
Bak kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın? Kim vatanı ki?
altmış yaşındayım.
altmış, yetmiş beş yaşındayım.
Evet. Ha.
Suratına bak. Yemek yememeye yememeye haritaya dönmüşsün. Ekmeği ye ye beynin durmuş.
Bu kadar hizmete bak, hizmete.
Ne hizmete bakacaksın? Kaç para maaş alıyorsun?
Nankör, nankör etme.
Kaç para maaş alıyorsun?
Yedi bin lira maaş alıyor.
Et, peynir kaç para?
Allah'a çok.
Kaç lira kaç lira
Allah bela. Ya bırakın bu işleri be.
Herkes ağa oldu be ağa.
Millet haritaya dönmüş.
Herkes ağa oldu ağa.
Ha, harita dönmüş.
Sen nerelisin?
Kim ağa dönmüş?
Sen nerelisin?
Kim ölmüş? Beynini kaybetmiş Sivaslıyım beynini.
Nerelisin? Sivas, e Sivas'ta niye durmadın?
Niye durayım ki?
Niye duramıyorsun?
Beynini kaybetmiş.
Orada hazır var ya. Hep telefona dokunma.
İlan kesici İstanbul'da seçtirmeyen Sivaslı'ya ben tu derim tu.
Ya siz bol bol, siz bol bol şey heykel yaparsınız.
He.
Başka bir şey Heykel yaparsınız.
Ben, he. Sen ne yaparsın? Nereden?
Heykel siz heykel.
Kim kim diyor? Ben ben değişmeden yani so, sosyal istiyorum sosyal.
Neyi? Ne değişecek? Gördük biz değişenleri gördük baba.
Konuşma fazla. Ben bu ben buradan ben buradan
Boş ver sen. Boş ver. Sivas'ta tarlalar ota kalmış.
Ne yapmış?
Ota ota. Kimse çalışmıyor.
Ekmeğine karnını doyurma. Bak suratına bak suratına.
Sen boş ver.
Suratına bak senin.